Secde Suresi yirmiyi açıklar mısınız?
Sen nasıl yakışıklısın böyle? Sen nasıl güzelsin maşallah. Hepsinde sakal ve kısa saç. Benim aslanlarım da şaşmaz güzellik olarak maşallah. Ee, yakışıklım bir daha söyle, bir de o ayeti bana gönderirseniz.
Secde Suresi yirmiyi açıklar mısınız?
Secde Suresi yirminci ayet, şeytanı Allah'a sığınırım. Fasık olanlar içinse fasık olanlar, yani Müslüman olduğu halde Allah'ın hükümlerine alenen karşı gelenler. Artık onların da barınma yeri ateştir. Oradan her çıkmak istediklerinde geri çevrilirler ve onlara kendisini yalanladığınız ateş azabını tadın denir. Yalnız şunu da söyleyeyim, o yanlış biliniyor olabilir. Cehennemde ateş azabı vardır, her türlü azap vardır ama tam suçu kadardır. Yani mesela cezası neyse o kadardır. O kadar uygulama yapılır. Onu da söyleyeyim. Yani Allah onu ayette ayrıca belirtiyor. Tam suçunun karşılığı kadar diyor Allah. Ee, oradan çıkmak istediklerinde onda çıkabileceklerine de inanıyorlar. Yani oradaki mantık da serbest mantık yine. Yani dünyadaki mantık gibi. Bir şekilde kurtulabileceğine, çıkabileceğine inanıyor. Ee, geri oraya çevriliyorlar ama ateşin mahiyetini biz bilmiyoruz. Çünkü bu ateşte rahatça konuşabiliyorlar. Hatta kavga falan diyorlar. Aralarında tartışıyorlar. Yani benim anladığım bizim hoşnut olmayacağımız ama küfrün gene de yani o kadar rahatsız olmadığı bir yer. Çünkü rahatsız olsa birbirlerine boğuşmazlar. Yani çünkü orada da edişiyorlar daha hala laf dalaşına falan giriyorlar.